Hep e, çabaları zaten beni yok etmek. Hep çabaları zaten benim olmamam. Ben neleri atlatmadım ki? Ben neler yaşamadım ki bu hayatta? Nelerin üstesinden gelmedim ki? Şükürler olsun. Zirvenin tavanının dibini de gördüm ben. Ben her şeyin en güzelini gördüm ve yaşadım. Anlıyor musunuz? Ben bu sosyal medyada kazanıyorsam o kadar aile doyuruyordum. Ben bu sosyal medyada kazanıyorsam o kadar yetim giydirip doy- doyuruyordum. Ben bu sosyal medyada kazanıyorsam o kadar çocuk okutuyorum. Ha, muradınıza erdiniz mi? Erin. Bekliyordunuz. Tek beklentiniz Mükremin'in hesabı ne zaman olacak? Yani Mükremin'in hesabı da oldu. Mükremin'in hesabı da elveda. Aşkolarım, kurban olduklarım, bebeklerim, bir tanelerim. Selamlar aşkolarım. Şu an beni yurt dışı görüyor bir tek. Türkiye göremiyor. Sadece telefona e, şey yurt bilmiyorum işte yurt dışı görüyor kızlarım. Türkiye göremiyor. Dün biliyorsunuz ki talihsiz olay geldi başıma. Türkiye'de erişim engeli geldi. Peki şunu söyleyeceğim, çok merak ettiğim. Hep e, çabaları zaten beni yok etmek. Hep çabaları zaten benim olmamam. Hep çabaları zaten yok etmekti yani insanların, bazı kesimlerin. Yo, olabilir. Herkesin başına bunlar gelebilir. Ben neleri atlatmadım ki? Ben neler yaşamadım ki bu hayatta? Nelerin üstesinden gelmedim ki? Yani hani ne diyebilirim ki artık insanlara? Ben her şerde vardır bir hayır diyorum. Hiç önemli değil. Ben ne, neler yaşamadım bu hayatta, neler atlatmadım bu hayatta, neler görmedim bu hayatta, neleri yaşamadım yani ben bu hayatta. Her şeyin en dibini de yaşadım, en zirvesini de gördüm. Şükürler olsun. Zirvenin tavanının dibini de gördüm ben. Ben her şeyin en güzelini gördüm ve yaşadım. Anlıyor musunuz? Hiç sorun değil. Rabbimin adaleti çok büyüktür. Çok çok büyüktür. Benim bu hayatta kimseye bir zararım olmamıştır. Kimseye zararım olmamıştır. Herkese iyiliğim olmuştur. Herkesin yanında olmuşumdur. Her insanın elini tutmuşumdur. Herkesi kucaklamışımdır. İşte bir şey söyleyemiyorum yani. Ben bu sosyal medyada kazanıyorsam o kadar aile doyuruyordum. Ben bu sosyal medyada kazanıyorsam o kadar yetim giydirip doy- doyuruyordum. Ben bu sosyal medyada kazanıyorsam o kadar çocuk okutuyorum. Hepsini araştırın görürsünüz zaten. Kameraya gösteriyor mu? Bunu da yarın bir gün alıp bir yerlere şey yapacaksınız diye ağzımı açmıyordum. O kadar semtimde, mahallemde, o kadar durumu olmayan, o kadar e, bir ekmeğe muhtaç olan insanları doyuruyordum. Ha? Helal hoş olsun. Yine arkalarındayım. Yine arkalarındayım.
Ben o kadar masumları sevindiriyordum. O kadar masumların elini tutuyordum. O kadar masumlara yardımda bulunuyordum. O kadar ailelerin kapısına vuruyordum. Bak kış geldi. O kadar insanlar bir parça ekmek bekliyor. Yine ben elimden geleni yapacağım. Yine yaparım. Sonuna kadar da yapacağım. Benim kimseye zararım olmaz. Hiç kimseye de zararım olmadı. Ha, muradınıza erdiniz mi? Erin. Bekliyordunuz. Tek beklentiniz Mükremin'in hesabı ne zaman olacak? Yani Mükremin'in hesabı da oldu. Mükremin'in hesabı da elveda. Bu benim umurumda olmaz ki. Sıfır hesap aç yine zirve yaparsın. Önemli olan kafayı kullanmak. Ama ben yanlış bir şey yapmadım. Kimseye zararım olmadı. Sevmeyebilirsin, engelli beni. Neden insanların ekmeğiyle oynuyorsunuz? Neden insanların ekmeğiyle oynamak istiyorsunuz? Neden insanların ekmeğiyle oynayınca size mutluluk veriyorum? Ha? Mutluluk mu aldınız? Ne oldu? Sevindiniz. Taç mı taktılar? Ben şunu söylüyorum. Devletim her şeyin en iyisini bilir. Benim devletime boynum kıldan incedir. Ellerinden öperim. Saygıyla so- sonsuza kadar yanlarındayım. Saygım sonsuzdur onlara. Bu yani.
Yani anlamadığım şey şu. Biz ünlüler, küründen biz ünlüler. Hani ünlü, <laughs> ünlüymüşüz ya biz. Ünlüyüz biz. Milletin yanında sağında koruması olur, solunda çanta tutması olur. Peşinden birisi yürür. Ama ben elimde koca valiz, üstünde on beş kiloyu valiz geçip de benden iki yüz T L daha fazla para alacaklar diye poşete her şeyi koymuşum, yarısını da on beş kiloyu geçmesin diye. Ay kendi başıma havalimanında şu an gidiyorum şeye, e, valiz vermeye. Ama sorsan ünlüyüm. Korumalarım hani nerede? Ha? Nerede bu korumalar? İşte ünlülük sendromları. Kimse de gelmiyor kuzum. Havalimanı var. İki dakikadır yürüyorum. Neden kimse benimle fotoğraf çekilmiyor kız? Unutuldun mu kadın sen? Ha? Devre... Aman işte ünlüyüz sorsa. Ee, bu bile ayrı kalite. Kimsenin harcı değil, elinde bir valizle böyle yollarda göğsünü gere gere yürüyüp de valiz bırakma. Bu bile bir ayrıcalık. İşte. Yani. Canım benimle fotoğraf <laughs> çekilmiyorlar bugün. Kız ne oldu size? Bence görüp çekiniyorlar. Elimde valiz var ya. Dur biraz kendimi kandırayım. Burası iç hatlar değil mi sanırım? Ha, teşekkür ederim, sağ olun. Aa, cıvır ağlıyor. Öyle bakalım. Oo, maşallah ne kadar az kişi varmış burada da. Tamam, kararı verdim. Bu valizi ben tutamam. Acil kendime bulmam lazım bir tane koruma. Koruma da iki gün sonra benden kaçar.
Hani ben de sosyeteymişim. Bay çakka içiyorum. Kibar bir kadınmışım yani. Daha benim bir saatim var biliyor musunuz? Daha benim şu an bir saatim var. Bir saat boyunca havalimanındayım. Oy oy canım Ankara'm oy. Oy Ankara'm. Kim derdi ki ben iz, fenomen olacağım da şehir şehir böyle havalimanları yollarında bekleyeceğim. Maşallah Allah'ım kim gözlerden koru ya Rabbim. Anam bu ne, dudağının içi küçücük, bunu da insan içince gelmiyor ta ne bileyim ben. İşte sosyete görünmek için hani millet gönlü mükremin bak vay çakka içsin, içiyor desin diye. Ya bunun için aldım yani, yoksa içeceğimden değil. Evet. Ay oturdum, ha şimdi oturdum yemin ediyorum size. Oturdum. Navette çiye çiye, navette çiye. Hello my from Turkish. Evet Dubai, kaptı Dubai. Anam Mardin diye diye Mardin'e gittim. Dubai diyorum şimdi. Kaptı Dubai, Dubai'ye giderim merak etmeyin. Ay. Evet. Siz ne yapıyorsunuz şekerim? Burada sigara, dışarıda sigara içiliyor ya bahçede. Alışmışım oturduğum yerde sigara içmeye püfür püfür. Eve gideyim anam bir duş alayım diyeceğim de ben annemgili görüyorum ama annemgilden sonra mı duş alsam bilmiyorum, kafam karışık. Ne yapsam acaba? Ama annemgile gitmek istiyorum. Hmm. Hani biz de nazik adammışız. Kahve içiyoruz. Kızlar şimdi uçağım gidiyor, çok hızlı olalım. Sağ olun. Uçak gidiyor kızlar. Şunu söyleyeceğim size. Kızlar bir tane kadın var, yabancı bir kadın. Fotoğraf çekinirken Türkçe konuşmayı bilmiyor. O kadar mı güzel olursun? O kadar mı güzel olursun? O kadar mı güzel olursun?
Lütfen dikkat.
Sana kırk bin kere maşallah.
A Jet Hava Yolları V F üç bin altı sefer sayılı Ankara yolcuları için son çağrıdır.
Ay Türkçe anlatamam, anladım, kamerası açıktı ya. Dedim sen nesin böyle muhteşem, ay Allah'ım.
Yolcuların uçağa binmek üzere çok acele iki yüz on bir nolu kapıya gelmeleri önemli rica olunur.
Çok güzeldi kız. Şimdi uçağa geçiyoruz.
Attention please.
Sırama geçtim.
This is the last call for passengers booked on A-Jet Airlines flight number V F three zero zero six two.
Ankara'm geliyorum. Gel.
Ankara.
Teşekkür ederim.
Passengers are kindly invited to board the aircraft at gate number two one one immediately.
Biniyoruz şu an kızlar. Gel çekinelim.
Şükürler olsun uçağa geçiyoruz. Allah'ım. Şöyle binelim. Bir saat şu telefonu bırakacağım. Bir uyuya, uyuyabilir miyim bilmiyorum. Ama yine ben uyurum ya. Beden yorgun. Ne kadar da dinç de dursam beden illaki yoruluyor. Bir saat bir gözümü kestiririm. Sonra iner direkt eve. Ay şükür ilk defa bir rötar yapmadı. Geçen nasıldı kız? Bir saat uçağın içinde oturduk resmen. Bir saat.